Türkiye'nin Interpol bildirim sistemini kötüye kullanması. Interpol'ün seksen dokuzuncu Genel Kurulu yirmi üç yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında İstanbul'da yapılacak. Interpol sistemini en çok suistimal eden ülkelerden biri olan Türkiye, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi sonrasında sürgündeki muhaliflere karşı Interpol'ün ihbar sistemini kötüye kullandı. Journalists and Writers Foundation, Türkiye hükümetinin Interpol bildirim sistemini nasıl kötüye kullandığı hakkında Kenya'dan Türkiye'ye yasa dışı yollarla kaçırılan Selahaddin Gülen ve Panama'da tutuklanan Muaz Türkyılmaz davalarını analiz ederek özel bir rapor hazırladı. Selahaddin Gülen ve Muaz Türkyılmaz davaları, haklarındaki asılsız suçlamalar ve Interpol Genel Sekreterliği ve Panama hükümeti tarafından reddedilen talepler incelendiğinde Türk yetkililerin Interpol'e ve üye devletlere gözaltı ve iade talepleri için yanıltıcı bilgiler verdikleri ortaya çıkıyor. Journalists and Writers Foundation tarafından hazırlanan bu özel raporda yirmi üç yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştirilecek olan seksen dokuzuncu Interpol zirvesinde genel kurulu üyelerinin Türkiye hükümeti yetkililerine eylemlerinin Interpol Anayasası ve Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi ilkelerine uyması gerektiğini hatırlatmak için önemli bir fırsat olduğu belirtildi. Raporda Interpol sistemini istismar eden Türkiye hükümetinin yurt dışındaki muhaliflere yönelik operasyonlarına dair tüm kırmızı bülten ve difüzyon taleplerinin Interpol ve diğer üye devletler tarafından ihtiyatlı bir şekilde ele alınması ve reddedilmesi vurgusu yapılıyor.